Zeynep tanıştırmadı. Kutay ben.
Rüzgar.
Siz Tekin Güven, Hande Saydam'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok merak ettim, pardon. Sen ne işle uğraşıyorsun?
Mimarım.
İstanbul'da benim çok mimar tanıdığım var. Şirket falan mı yoksa serbest mi daha böyle?
Boran Mimarlık.
Boran, Boran ailesinin. Değil mi? Tanırım ben onları.
Çalışmadığı yerden geldi. Hı hı.
Ben de iyi tanırım. Vahide Hanım da rahmetli Bekir Bey de iyi insanlardır.
Siz Hande Saydam, Tekin Güven'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Eğitim nereden senin?
Önce Amerika sonra İtalya.
Oo. Come stai?
Non sta bene. E mi annoio di voi. Sei veramente un idiota. Ora vado. Ciao.
Van İtalyanca mı konuştu, bana mı öyle geldi?
Konuştu. Yani çok anlamadım ama.